Madem bunu siz ekmeğe temel gıda maddesi sayıyorsunuz ki ben öyle saymıyorum. Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir. Türkiye'de yılda 210 kilo,
Cihan Bey, şimdi bu biraz <laughs> affedersiniz, affedersiniz bir saniye. Ekmek herkes masasına koyuyor. Hani ifadenizle ne demek istediğinizi isterseniz.
öyle değil ama bu bilimsel, hanımefendi bu bilimsel bir şey konuşuyorum ben.
Efendim?
Ezber konuşmuyorum. Türkiye'de ekmek kişi başı, bak orada bir beyefendi var Ali Ekber, o konuşur benden sonra. Onu dediğim doğru mu değil mi diye. Kişi başı tüketim 210 kilo. İsveç, Norveç, Danimarka, Japonya, İngiltere'de de 45-50 kilo. Bizim toplum ekmekle doyduğu için böyle 20 sene başına yöneticiler duruyor. Biz ekmeğe zam yapmayı da gene
Cihan Bey, Allah aşkına ne alakası var? Gözünü seveyim. Yani şimdi ben yayına devam etmek istiyorum. Çünkü siz burada üretici sendikası başkanısınız. Sendika başkanı olarak da ekmeğin maliyetinde ne olmuş? Zamlarla, enerji fiyatı, affınızı rica edeceğim, çerçeveyi çizmek zorundayım.
bak ama
Hayır, çerçeveyi çizmek zorundayım.
ekmeğe maliyeti sade.
Neye artış? Beni dinlemenizi rica edeceğim Cihan Bey, çünkü yayının çerçevesini çizmek zorundayım. Ben sizi davet ettim ki nerede artış var?
Tamam, siz anladım, siz ekmeğin maliyetini, bak ekmeğin maliyetini un, maya ve şey olarak, elektrik olarak düşünürseniz bu yanlış.
Bir saniye. Nerede artış var? Cihan Bey, burada kimse hiçbir şey düşünmüyor.
Ben
Ben sizden bir an bir dinlemenizi rica ediyorum ki ben yayının çerçevesini çizeyim. Söyleyecekleriniz var da neye göre, değil mi? Ben size alan açmaya çalışıyorum anlatmanız için. Kimse burada bir şey varsaymıyor.
evet.
Ama siz de hani millet yiyor aptal toplum, öyle bir şey olamaz yani. Ya bilimsel diyorsunuz, neye binaen Allah aşkına? Artış nerede var?
Şimdi anlatacaklarım
Ekmek fiyatını nasıl etkiliyor artış? Bunu anlatmanızı rica ediyorum. Yani öyle gelip olmaz yani.
tamam. Şimdi bak, benim elimde sendika olarak mahkemeye verdiğim 3 tane fırın var. Gerekçeli kararı yazılmış. Bak, gerekçeli kararda yazılmış. Ben bu gerekçeli kararı yerine getirecek bir müessese bulamıyorum. Ne kaymakamlık, ne belediye, ne hiçbir.